Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle ozmo sürpriz yumurta kutusunu açacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce yumurtalarımızı koyalım. Evet, şimdi bu yumurtamızı açalım. Evet arkadaşlar, böyle bir kalpli yumurta çıktı. Gözleri kalpli, burnu ve ağzı var. Çikolatalarımızı buraya koyalım. Evet, içinden sürprizimiz çıktı. Yumurtasını buraya koyalım. Nasıl yap? Şimdi oyuncağımızı yapacağım. Evet arkadaşlar, bize böyle bir oyuncak çıktı. Bu tarafım metre ve böyle de bir yumurta kafa iniyor aşağıya doğru. Şimdi ikinci sürprizimizi açalım. Bu sürprizimiz burada dursun. Bize şimdi havalı ozmo çıkacakmış. Evet, yumurtamız. Gözlüklü bir havalı yumurta. Şimdi sürprizimizi açalım. İçinden bir gülen yüz daha çıktı galiba. Evet. Bakalım ne çıkmış bize. Evet arkadaşlar, bize böyle bir şey çıktı. Açıyoruz. Burası çiçeğin ortası oluyor. Bu da yaprakları oluyor. Şimdi öbür yumurtamıza geçelim. Bunu da buraya koyalım. Bize şakacı yumurta çıktı. Şimdi açalım.
Evet, yine sarı bir yumurtamız. Ve yine bir sürpriz oyuncak çıktı arkadaşlar bize. Şimdi bir bakalım ne çıkmış bize. Bize böyle bir canavar çıkmış. Evet arkadaşlar, üçüncü yumurtamızı da açtık ve içinden böyle bir oyuncağımız çıktı. Kırmızı şeyleri döndürünce elleri oynuyor böyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu oyuncağımızın şöyle bir özelliği de varmış. Kalemimizi buraya sokunca oynuyor. Düz çizgi çiziyor. Bu oyuncağımız en son çıkan oyuncağımızdı bu. Kafasına böyle yuvarlayınca böyle kolları oynuyor. Ve bir oyuncağımıza geçelim. Bu oyuncağımız yumurta gibi. Arkasını açıyoruz. Bir kalp yuvarlak çıkıyor. Bu mesela çiçek çizebilmek için ortası yuvarlağı, bu da yaprakları olabilir kalpte. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer daha fazla çok oyuncak videosu izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.